7 yaşında görme yetisini kaybeden Mehmet Katılmış 20 yaşından sonra eğitim hayatını tamamlayarak devlet memuru oldu. Bu süreçte Katılmış futbol tutkusundan da vazgeçmedi ve Adana Görme Engelliler Spor Kulübü ile birlikte başarıdan başarıya koşuyor.
Bir etkinlik falan, bir program varsa 7 yaşına kadar görmenin en güzel şey yanları şunlar aslında. Hani renkleri, manzarayı, denizi, gökyüzünü biliyorsun. Yani hiç doğuştan görmeyen biriyle karşılaştırdığım zaman kendimi tabii <laughs> şanslı hissediyorum o anlamda. Çocukluğumuz da aslında Adana'nın eski mahalleleri işte. Oralarda geçti. Yine o dönemde bile mahalle arkadaşlarımla sokakta top oynardık. Yani duygusal aile kurmacılığı nedeninden yaklaşık 20 yaşına kadar falan okula gidemedik. 20 yaşından sonra da işte ilkokul, ortaokul, lise açık öğretim olarak bitti. Sonrasında işte kurum sınavlarına, işte engelli kurum sınavları vardı o dönem. İşte Maliye Bakanlığı'nın açtığı sınavda girdik, kazandık. Şimdi o kurumda çalışmaktayım, devam ediyorum. Sonrasında lisans eğitimleri oldu işte, ön lisans, sonra lisans. Eşimle de bir İstanbul'da görme engelliler için düzenlenen bir kursta tanıştık. Kurs sonrası işte devam etti konuşmalarımız, görüşmelerimiz. Neticesinde evliliğe karar verdik. Sonrasında Allah'a şükür iki tane çocuğum var, iki oğlum var. Aslında bu tutkuyla, sevmekle ilgili bir şey. Gerçekten zor bir spor. Bunu bizzat yapanlar daha iyi bilir. Özellikle de görme engelliler futbol. Yani hiç görmeyenler. Ama hani o zorluğu, o sıkıntıyı, işte sahaya inip ayağına top değdiği an hepsini unutuyorsun. Çok güzel bir duygu bence bu. 2010 falandı galiba. Bu işin profesyonel olarak görme engelliler bazında yapıldığını duydum.
Sonra hatta o dönem Adana'da bir milli takım kampı vardı. O döneme de kampa da gittim. Bir katılmış oldum böyle. Geçen sene ilk defa yükselme grubuna gittik. Yükselme grubundan da ikinci lige terfi etmiş olduk. Hayata dezavantajlı başlayan kişiler sadece bizler değiliz. Biz değiliz, ben değilim. İşte falanca değil. Dezavantajlı bir sürü grup var. Onlardan birisi de biziz ve bu hayatın sadece bir noktası. Ama hayatın geri kalan noktası çok fazla. Sadece biz değiliz. Yani biz yalnız değiliz. Bizden çok var. O yüzden burayı baz alırsak toparlayacağız kendimizi. Kendimizi, yani kendi donanımımızı artırmamız gerekiyor. Her şeye rağmen hayat yaşamaya değer. Yani yaşam çok güzel ya.
Adana Görme Engelliler Spor Kulübümüz var. Zaten yani şöyle spor kulübü, Adana Görme Engelliler Spor Kulübü ile Altı Nokta Körler Derneği birbirinin içine geçmiş yapılar. Yani etle tırnak gibi dersek herhalde yerinde olur. Derneğimize gelip orada kendilerine sosyal bir ortam sağlanmış bulunmaktadır. Gelip orada sosyalleşebilirler, sınavlara hazırlanabilirler, her türlü imkan var. Ya şimdi Can Bey, siyasetle alakalı bir şey olsaydı.